Arkadaşlar merhaba. Ben Excel Öğren'den Serdar. Bu uygulamamızda Excel'de yine en sık kullandığımız fonksiyonlardan biri olan İndis index fonksiyonunu görmüş olacağız. İndis fonksiyonu arama başvuru formülleri arasında yer alan bir fonksiyon. Ancak tek başına indis formülünü genel anlamda kullanmayız. Yanında içinde kaçıncı fonksiyonuyla yani match fonksiyonuyla birlikte kullanmak durumunda kalıyoruz. Sebebi de aslında indis formülünün e, e, arkadaşlar bir arama fonksiyonu olarak değil de referans fonksiyonu şeklinde çalıştığı içindir. Örneğimize geçecek olursak daha iyi anlamamız açısından yine daha önce düşey ara fonksiyonunun soldaki veriyi getirme özelliğinden e, bahsetmiştik. Şimdi örneğimizde sicil numaralarımız verilmiş ve adı soyadını sol tarafta kalıyor görüyorsunuz. Getirmemiz isteniyor ve biz bunu indis kaçıncı fonksiyonuyla birlikte kullanarak çok rahatlıkla getirebiliriz. Öncelikle e, kaçıncı fonksiyonunu sizlere göstermek istiyorum. Kaçıncı fonksiyonu aradığınız bir değerin seçtiğiniz listede yatay ya da dikey olabilir sırasını verir. Ben bin dokuz yüz otuz üç numaralı sicil numarasına kaçıncı sırada olduğunu bulmak istiyorsam kaçıncı fonksiyonu kullanmam gerekir. Kaçıncı fonksiyonu şu şekilde çalışıyor. Eşittir kaçıncı, yani İngilizcesi match yazıyorum. Aradığımız değer bin dokuz yüz otuz üç mesela yukarıdaki sicil numarasını arıyorum. Elle de yazabiliriz. Noktalı virgül. Aradığımız dizi, burada en çok yapılan hatalardan biri de kaçıncı fonksiyonu ile e, aralıklı olarak satır ve sütunu birlikte seçme. Kaçıncı fonksiyonuyla aranan dizi kısmında mutlaka listemizi ya yatay, eğer yatay bir şekilde ise dikey ise de dikey bir şekilde seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sicil numaraları alt alta olduğu için E sütununu seçiyorum. Yani bin dokuz yüz otuz üç aradığım sicil numarası E sütununda kaçıncı sırada? Noktalı virgül. Yine düşey arada kullandığımız, VLOOKUP'ta kullandığımız tam eşleşme, yaklaşık eşleşme gibi seçenekler var. Çok detaya girmiyorum şimdilik. Sıfır yani tam eşleşme diyorum. Bu kaçıncı fonksiyonu sayesinde aradığımız bin dokuz yüz otuz üç sicil numarasının hangi satırda olduğunu tabloda bulmuş oluyoruz ve enter diyoruz. Dikkatli bakacak olursak yirmi birinci satırda başlık dahil bin dokuz yüz otuz üçün yirmi birinci sırada olduğunu bulabilmiş olduk. Kaçıncı fonksiyona ilgili bir örnek daha yapacağım. Mesela biz başlıklardan, e, ne arayalım? Şehir başlığını arasaydık.
Eşittir. Kaçıncı yazıyorum yine. Yine başlık şehir seçebilirim. Mesela şuradaki adı soyadı I biri seçeyim bu sefer de. Tırnak içerisinde de yazabiliriz. Adı soyadı olsun. Şehirden vazgeçtim. Noktalı virgül. Nerede arıyorum? İşte birinci satır veya işte şu bölgede yatayda bakın seçiyorum. A bir, F bir. Tabii ki bu kaç indis form içinde olsaydı sabitlememiz gerekecekti. Şunu unutmuyoruz. Kaçıncı fonksiyonunda mutlaka ya dikey ya yatay, tek satır ya da tek sütun seçiyoruz. Üstteki örnekte sicil numaraları alt alta olduğu için tek sütun, E sütun seçerken bu örnekte başlıklarımız yan yana olduğu için arkadaşlar yan yana seçtik. Yani diyoruz ki bu seçtiğimiz I bir adı soyadı kaçıncı sırada bana bul diyoruz. Şu an gözümüzde görüyoruz. Tabloda ikinci sütun. Noktalı virgül yine tam eşleşme sıfır. Parantezi kapatıyorum. Bakın adı soyadı iki olduğunu buldum. Yani ben burada adı soyadı yerine mesela firmada arasaydım bakın altı olduğunu bulacaktı. Veya işte şehir olsaydı üç olduğunu bulacaktı. Peki bu, bu kaçıncı fonksiyonu bize bunu bularak neyi sağlamış oluyor aslında bir nevi? Düşey ara fonksiyonunda sütunları sayarken gözümüzle sayıyoruz mesela, değil mi? Elimizde gözümüzde bir, iki, üç, dört, beş diye. Aslında bu düşey aranın içinde de kaçıncı fonksiyonu kullanarak aradığımız bir başlığı istediği gibi kendisi bulup getirebilir. Şimdi konumuz tabii indis olduğu için düşey arayı yapmayacağım. Kaçıncı fonksiyon demek ki aranan bir listedeki sırayı veriyor arkadaşlar. Yatayda ya da dikeyde. Şimdi indis fonksiyonu ile birlikte bu kaçıncı neden kullanılmak zorunda? Yani indis tek başına neden yetmez onu görelim. Şimdi örneğimiz neydi? bin dokuz yüz otuz üç sicil numaralı kişinin hangi şehirde veya adı soyadının ne olduğuydu? Ben yine adı soyadı diyeyim. Eşittir diyorum. İndisi yani indeks fonksiyonunu yazıyorum. Aslında iki türlü kullanımı var ee, arkadaşlar. Ben üstteki halini kullanacağım. Yani normal e, tablo seçip satır ve sütun belirterek. Şimdi tablomuz dizi dediği, bakın başlıkları da seçiyorum hatta. A'dan F'ye kadar komple seçiyorum. Aslında burada getireceğimiz adı soyadı olduğu için sadece adı soyadını da seçebiliriz. Ama ben tablonun tamamını seçiyorum. Düşey aradan farkı, en önemli avantajı bence tablo nereden başlıyor diye düşünmenize gerek yok. Hani düşey arada sicil numarayı aradığım için E'den başlıyoruz falan. İndiste böyle bir düşünceye kapılmanıza gerek yok. Yani indis fonksiyonu kullanıyorsanız veriyi çekeceğiniz tablonun tamamını istisnasız baştan sona seçebilirsiniz. Noktalı virgül.
Satır sayısı, bakın düşey ara fonksiyonu bizim aradığımız bin dokuz yüz otuz üç sicil numarasının kendisi zaten hangi sırada olduğunu, aşağıda kaçıncı satırda olduğunu bulabiliyor. İndis formülü ise böyle bir özelliği yok. Yani o yüzden aslında bir arama fonksiyonu olarak sayılmayabilir. Yani bir vektörel bir fonksiyon. Satırı da sütunu da bizim belirtmemizi istiyor. Tabii ki bir satır sayısını şu an gördüğümüz gibi yirmi birinci sırada olduğunu görüp görüyorsunuz. yirmi bir diyorum. Yani yirmi birinci sırada. bin dokuz yüz otuz üç bakın. E, tabii ki bu yirmi biri biraz önce yaptığımız kaçıncıyla bulduracağız. Ama ben şimdilik yazıyorum. Sütun, adı soyadı, düşey ara gibi sayıyorum. A'dan F'ye sonuçta A sütunu bir. E, adı soyadı ikinci sırada düşey ara gibi iki diyorum ve parantezi kapatıyorum. Aslında indis fonksiyonu tek başına kolay bir fonksiyon. Tabloyu seçiyoruz. Satır numarasını kendimiz sayıyoruz. Sütun numarasını zaten dışarıda da kendimiz sayıyoruz. Ve bu şekilde yapıyoruz. Enter dediğimiz zaman bin dokuz yüz otuz üç için bakın görüyorsunuz. Soldaki veriyi de getirmiş olduk bu arada. Yani dışarıda getiremiyorduk atıyorum. Bunda bunu da getirmiş olduk. Eğer indis fonksiyonunu sadece bu şekilde kullanırsanız diğerlerini getiremeyiz. Hani bir tane veri için gözümüzle gördük yirmi birinci sırada. Şimdi ben bu formülü aşağı doğru sürüklediğim zaman e, doğal olarak hep Devrim Caner gelecek. Sebebi de sicil numarası yirmi birinci sırada olduğunu kendim bulmuştum. E, aşağıdakiler de yirmi bir oldu. Demek ki bizim her satırda sicil numarasının kaçıncı sırada olduğunu bulan bir fonksiyona ihtiyacımız var. Biz biraz önce onu bulmuştuk yirmi biri. Yani kaçıncı fonksiyonu. O yüzden arkadaşlar indis fonksiyonu içerisinde kaçıncıyı kullanmak zorundayız. Zaten bu ikilidir. İndis kaçıncı, index match diye genelde anılır. O yüzden ne yapıyoruz? Bakın tekrar başlıyorum. Tablomuzun tamamını seçtik. A'dan F'ye isim de verebilirdik. Satır sayısı bin dokuz yüz otuz üç kaçıncı sırada? Beni ilgilendirmez. Kendisi bulsun diyoruz. Kaçıncı kullanıyoruz? Aradığımız değer. Burada en çok karıştan bu. Neyi seçeceğim? Yani hangi satırı bulmak istiyoruz? Sicil numarası. O zaman sicil numarasını seçiyorum. Aslında düşey arada neyi seçiyorsanız kaçıncı da genel olarak aynı seçilir. Noktalı virgül. Aradığımız dizi tek bir sütun olmalı ya da tek bir satır olmalı. En çok karşılaşılan hata bu arkadaşlar. Çok dikkat edin. Yani bin dokuz yüz otuz üçü hangi sütunda bulmalı? Tabii ki E sütunda. Burada bazen H sütunu seçenler olabiliyor. Sonuçta H sütunu zaten görüyorum birinci, ikinci sırada. Bizim için amacımız A F sütununda kaçıncı sırada olsun, o satıra gitsin. E sütunu. Kesinlikle tek sütun seçtik. Noktalı virgül, tam eşleşmemiz sıfır. Yani bu formülün sonucunda biz neyi bulmuş oluyoruz? Kaçıncının sayesinde? Arkadaşlar kaçıncının sayesinde biz burada Arkadaşlar sicil numarası yani bin dokuz yüz otuz üçün hangi satırda olduğunu, yirmi bir, yirmi birinci satırda olduğunu bulmuş oluyor. Demin de bulmuştuk fark ettim. En sonki sütun sayısı da tablomuz A'dan F'ydi. Hangi satırı ineceğimizi kaçıncı bulacak? Peki hangi sütuna gideceğini nereden bulacak? Adı soyadı olduğu için şu an gözümle iki diyebilirim. Ama biraz daha hocam geliştirelim. Ben buraya şehir, adı soyadı şehir dersem şehri getirsin. Departman dersem departman adını getireyim derseniz o zaman buraya da kaçıncı fonksiyonu kullanacağım. Öncelikle gözümle sayıyorum. Adı soyadı ikinci sırada bakın bir, A sütunu, B sütunu iki. Parantezi kapatıyorum. Herhangi bir sabitleme yapmadım. Sebebi A'dan F'ye, E'den E'ye bunlar zaten toplu seçildiği için aşağı doğru sürünce bir kayma olmayacaktır. H iki zaten sicil numarası aşağıda H üç olacak. Enter diyorum. Gönderdiğim zaman bakın soldaki verileri de getirmiş oluyorum. Yani indis fonksiyonuyla kaçıncının birlikte kullanımının en önemli sebeplerinden biri aradığımız sütunun solunda kalan verileri getirebilmek. Sadece solda değil, sağdakini de getiririz. Yani A sütunu da getiririz. bir dersek, en son iki demiştik. F sütunu içinde işte sayıyoruz altı gibi. Eğer biraz daha geliştirelim derseniz örneğimizi adı soyadı yerine hocam ben buraya şehir dersem şehir gelsin diyor demek istiyorsanız o zaman buradaki ikiyi bakın altta da yapmıştık zaten aynı örneği. Yine kaçıncı fonksiyonuyla sütunun da şehir başlığının da kaçıncı sırada olduğunu kendi bulsun diyoruz. O zaman buradaki şehri seçiyorum. I biri. Bunu arkadaşlar yüzde yüz sabitlememiz gerekiyor. Çünkü aşağı doğru sürükleyince kayacaktır. I iki olmasını istemiyorum. Mesela şehir düşey arada olsa ne yaparsınız? No bir, adı soyadı iki, şehir üç. Değil mi? üç dersiniz mesela. İşte o zaman birinci satır da komple seçebiliriz ya da başlıkları seçebiliriz. Ama mutlaka bunu da tabii ki sabitliyorum. Sebebi ne? Yine kaymaması için. Nokta virgül sıfır parantez kapat, parantez kapat. İki tane kaçıncı fonksiyonu kullanmakla birlikte birinci kaçıncı da sicil numarasını dikey bir şekilde kaçıncı sırada olduğunu bulup o satıra inmesini sağlıyor. İkinci kullandığımız kaçıncı fonksiyonu aradığımız başlık şehir şu an onun yatayda kaçıncı sırada olduğunu bulup indise diyor ki sen şu satıra şu sütuna git diyor. O yüzden indis formülü aslında bir arama fonksiyonu, tek başına arama için yeterli değil. Ama kaçıncı fonksiyonlarla birlikte kullanırsak hangi satıra gideceğini ve hangi sütuna gideceğini kaçıncı vasıtasıyla bulmuş oluyor. Enter dediğimiz zaman bakın şu an arkadaşlar bin dokuz yüz otuz üçün İstanbul olduğunda biz bulabilmiş olduk. Avantajımız ne? Bunları tabii ki açılı liste falan da yapabilirsiniz. Veriden.
Datadan veri doğrulamayı seçerek Data Validation. Buradan liste diyerek kaynağınızı da A birden F bire kadar seçerek dersiniz ki benim listem bu başlıklardan olacak derseniz burada artık şöyle bir avantajı. Mesela No'yu seçtim zaten. No'su kaçıncı sırada? Adı soyadı dersem bakın adı soyadı. Departman dersem departmanı, o sicil numarasını. Firma adı dersem firmasını. Görüyorsunuz şu an bin dokuz yüz otuz üç için yirmi birinci satırda her şeyi bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Burada daha önceki videolarımda gördüğünüz gibi dizi fonksiyonu şeklinde birden fazla sütun getirmeyi de yapabiliriz ama ona bu örnekte girmeyeceğim. İndis fonksiyonu sayesinde biz sadece tabloda ilgili satır ve ilgili sütuna gitmeyi sağlıyoruz. Bir nevi kaydır fonksiyonu, offset fonksiyonuna benziyor. Onu da daha sonraki derslerimizde yine göstereceğim. O yüzden arkadaşlar indis fonksiyonunun kaçıncı ile birlikte neden kullanıldığını, kullanılması gerektiğini bu örnekte çok rahatlıkla anlamış oluyoruz. Anlamadığınız konular olursa mutlaka yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Bir örnek daha çözeceğim. Yine arkadaşlar indeks sıfır bir sayfasındayım şu an görüyorsunuz. Film ismi verilmiş. Yönetmenini istiyor. Filmlerimiz D sütunda, yönetmenimiz C sütunda. Düşey ara fonksiyonuyla soldaki veriyi normal şartlarda biliyorsunuz getiremiyorduk. Eleman fonksiyonuyla getirebiliyoruz. Çapraz ara X lookup'la getirebiliriz ama ben eski kullanım olan yine indis kaçıncıyı kullanacağım. Yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi indis fonksiyonu, önce indisi bu sefer göstereyim. Bakın indis yani indeks tablomuz baştan sona da seçebiliriz. Sadece yönetmen olduğu için C sütunu da seçebilirsiniz. O zaman sütun numarası girmenize de gerek kalmaz. Noktalı virgül. Kaçıncı satırda? E şimdi Dogville'a bakarsak işte onuncu sırada. Dogville, Dogville gördüğünüz gibi onuncu sırada. Şimdi ben buraya on dersem film değiştiği zaman benimki yine on kalır. O yüzden burada yine kaçıncı fonksiyonuyla aradığımız Dogville, Dogville filminin orijinal adını nerede arayacağım? Dikkat edin. Tabii ki D sütununda arayacağım. Tek bir sütun. Noktalı virgül sıfır parantez kapatıyorum. Noktalı virgül. Hangi sütunu getirmem gerekiyor? Düşeydeki. Eğer bir dersem yılını getirmiş olurum. iki dersem I D'sini getirmiş olurum. üç dersem yönetmenini. Yönetmeni istediği için üç yazıyorum ve parantezi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Mesela First Blood dediğim zaman arkadaşlar Gördüğünüz gibi şu satırda First Blood dördüncü satırda bulmuş oldu. Bu örnekte de yönetmen yerine ben I D dersem, yıl dersem onu da getirmesini istiyorsanız yine yapacağınız bu üçü silip yine burada da bir kaçıncı fonksiyonuyla başlığınızın da kaçıncı sırada olduğunu bulmak. Hangi başlığı arıyorum şu an? Yönetmen başlığını. F onu. Noktalı virgül. Nerede arıyorum? A birden D bire kadar arıyorum. Noktalı virgül sıfır. Yani ikinci yazdığım kaçıncı fonksiyonu aradığım başlığın yatayda kaçıncı sırada olduğunu buluyor. İlk yazdığım kaçıncı aradığım filmin yani First Blood'un D sütunda kaçıncı sırada olduğunu buluyor. Tekrar hatırlatmak gerekirse kaçıncı fonksiyonlarında en çok dikkat edeceğiniz satır ya da sütun. Tek seçilmek zorunda. Ne iki sütun birden, ne iki satır birden, ne de aralık olarak seçmiyoruz arkadaşlar. En çok ona dikkat ediyoruz. Listeler ya yataydır ya dikey, tektir. Burada sabitlemeyi neden kullanmadım derseniz, hani normalde sabitlememiz gerekebilirdi ama formülü aşağı çekecek bir tarafı yok. Bir tane film aradım, bir tane şey gelecek. O yüzden sabitlemelerimi yapmadım. Enter diyorum. Dikkat edin. First Blood için yönetmen geldi. Buraya tabii yine liste yapalım. Veri, veri doğrulama. Başlığı siyah olanı seçtik. Liste diyorum. Kaynağımız da şuradaki siyahlar, başlıklar. Yani ben burada hangi başlığı seçersem o filmin, buradan da bunları da bu arada yine liste yapabiliriz. Arkadaşlar bakın yıl, First Blood için şurası için dikkat edin. Şöyle renklendireyim karışmasın. Yılını da getirdim. Yani dinamik bir alan I D'sini de getirebilirim. Yani her şeyi buradaki filmi de değiştirebiliriz. Başlığı da değiştirebiliriz. En son yönetmen de kalsın yine. Yönetmen diyelim. Evet. İndis kaçıncı fonksiyonlarının birlikte kullanımını bu derste görmüş olduk. Sorularınız olursa mutlaka yorumda belirtebilirsiniz. İndis formülü kaçıncı ile birlikte kullanıldığında tablodaki sütunlardaki verileri rahatlıkla getirebiliyoruz. Arkadaşlar başka eğitimlerde görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin. İyi günler.